ee, e, e, şey çekeceğiz. E, alternatif alternatif dünya tarihi çekeceğiz arkadaşlar. Eğer beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi şimdi videoya geçelim. <clears throat> İlk önce e, Rusya-Ukrayna savaşını ele alalım. Rusya hızlı bir şekilde Ukrayna sınırlarından ilerledi ve sınırlar şu şekilde oldu. Ve sınırlar bu şekilde oldu. Sonra Ukrayna karşı atağa geçti ve birçok toprağını geri aldı. Rusya, Ukrayna'nın bu teslim olmamasından dolayı sinirlendi ve şuradan bir çıkarma attı. Bir dakika. Buradan bir çıkarma attı ve ayrıca Belarus'tan da geçiş izni alan Rusya, Ukrayna'ya e, e, kuzey batıdan da saldırdı. Ukrayna'nın artık hiçbir planı kalmamıştı. Bu yüzden Rusya'ya teslim oldu. Sonra burada NATO devreye girdi ve artık Rusya'yı hiçbir şekilde affetmeyeceğiz diye bir açıklama yaptı. Rusya bundan hiç korkmuşa benzemiyordu. Benzemiyordu. Ve tam bu esnada Filistin-İsrail savaşı patlak verdi. İsrail hızlı bir şekilde Filistin'i ele geçirse de bu yaptığı en büyük hatası oldu. Çünkü İran, Türkiye ve Rusya bütün odaklarını buraya vererek Filistin'i tekrar Filistin'i tekrar özgürlüğüne kavuşturdu ve ayrıca İsrail'den biraz da toprak aldı Filistin. Amerika buna sinirlendi ve takviye gemilerini oraya hazırlık için yola koydurttu. Ama onlar, o takviye gemiler gelene kadar Filistin İsrail'i ele geçirmişti. Ve ve ondan sonra Ermenistan-Azerbaycan savaşı patlak verdi. Ermenistan ilk başlarda çok iyi ilerlese de Azerbaycan'ın geri gelen kuvvetleri onu durdurdu. Ve Ermenistan tamamen ele geçirildi. Ben niye böyle konuşuyorum diyorsanız savaş havasında konuşuyorum arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar bir dakika, arkadaşım arıyor.
Evet arkadaşlar, videomuza devam edebiliriz. Sonra Sırbistan-Kosova Savaşı patlak verdi. Ee, diye Balkanlardaki ülkeler e, Sırbistan'ın Yugoslavya'yı kurmak isteyeceğini bildikleri için bütün desteklerini Kosova'ya verdiler ve bundan sonra Kosova ve bundan sonra da karşı atağa geçtiler. Ee, evet arkadaşlar, videomuza devam edebiliriz. Arkadaşım bir şey demişti de onu cevapladım. Şimdi videomuza devam edebiliriz. Hemen şu yüklensin. Ve Balkanlardaki devletler Sırbistan'ı bu hale getirmişlerdi. Buna sinirlenen Rusya da bu devletlere ambargo uyguladı. Ama de, bu devletlere hiçbir şekilde e, ambargoları duymazdan geldi. Ve bu esnada Türk-Yunan Savaşı başladı. Yunanistan hızlı bir şekilde ilerlese de bir dakika. Yunanistan ne kadar hızlı bir şekilde ilerlese de Türkiye onu durdurdu ve Yunanistan'ın tüm topraklarını aldı. Amerika ve NATO bu durumda bir şey diyemedi çünkü Yunanistan gerçekten bunu hak etmişti. Ne video neyse ve e, e, bir dakika ve e, Bulgaristan'da ki Bulgaristan'daki Türklere Bulgaristan hükümeti çok e, kötü davranıyordu yani. Bundan bıkan Türk hükümeti ayaklandı ve Bulgaristan'ı yavaş yavaş ele geçirmeye başladı. NATO bir açıklamasın sonraki açıklamasında ise Türkiye'nin NATO'dan ayrıldığını duyurdu. Buna sinirlenen Türkiye de Rusya'nın yanında olduğunu açıkladı. Ve ondan sonra NATO'da çok büyük bir hata yaptığını anladı. Çünkü Türkiye NATO'nun en büyük ikinci ordusuydu. Ve bu yüzden NATO büyük bir hata yaptığını anladı ve Türkiye'ye özür dileriz Türkiye. Lütfen geri NATO'ya girer misin dedi. Fakat Türkiye sert bir açıklamayla hayır, girmeyeceğim. Siz beni kovduysanız ben de bu birliğe girmeyeceğim dedi. Ve NATO buna çok üzüldü. Neyse.
E, ve bundan sonra da e, Kıbrıs Türkiye'ye savaş ilan etti ve ve e, tam Konya'yı ele geçirdiği sırada Konya'daki halk Konya'daki halk ayaklandı ve hızlı bir şekilde Kıbrıs'ı ele geçirdi. Ve Suriye iç savaşında ise kaz- kazanan Esad rejimi oldu ve ülkedeki cumhuriyetçiler, yani demokrasçiler hızlı bir şekilde idam edilmeye başlandı. İran'da olan e, şeyler sonucu İran hükümetini değiştirdi ve e, cumhuriyet yaptı ve ve böylece halk bir daha isyana kal isyana kalkışmadı. Afganistan'daki iç savaşı da adını bilmediğim o beyaz bayraklı üstünde şey yazan, işte o bayraklı Afganistan hükümeti kazandı. Hindistan ve Pakistan arasındaki gerilme de bir savaşa dönüştü ve bu savaşa Çin de katıldı. Hindi sonra da e, Hindistan'dan toprak aldılar. Pakistan Hindistan'ın başkentini aldığı için Hindistan otomatik olarak Pakistan'ın hakimiyetine girdi. Girdi. Amerika da buna sinirlendi ve Pakistan'ı eğer bir daha bir ülkeyi ele geçirirseniz nükleer bombalarımızı kullanmaktan korkmayız dedi. Pakistan'da bu açıklamaya sessiz kalmadı ve şöyle dedi. Hey Amerika, senin nükleer bomban varsa bizim de var. Akıllı ol, adam ol dedi. Neyse, sonra da Avrupa'da bir savaş başladı. Rusya Polonya'ya savaş ilan etmiş ve hızlı bir şekilde bazı toprakları almıştı. Aynı şekilde Bel Belarus da savaş ilan etmiş ve birkaç toprak almış. Ve Polonya ve Rusya Almanya'ya bir teklifte bulundu. Almanya, eğer Polonya'yı aramızda bölüştürürsek güzel olur. Aynı Vol İkinci Dünya Savaşı'ndaki gibi dedi. Almanya bu teklifi kabul etti çünkü toprak istiyordu. İstiyordu. Polonya Alman saldırısına hiç de hazırlıklı değildi. Bu yüzden bu cepheyi boş bırakıp bütün bütün askerlerini doğuya vermişti. Almanlar ise Polonya'da ilerlediğinden dolayı Polonya bir şey yapamadı ve ve e, toprakları Almanya, Belarus ve Rusya tarafından e, şey ve şey oldu işte, verildi. Konuşmayı unuttum ben bugün ya, neyse. Verildi. Ve sonra da Rusya Belarus'la birleşti. Ve arkadaşlar, birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde neler olacak? Hadi görüşürüz. Bye bye.